Herkese merhaba arkadaşlar. Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce dizimiz çok güzel, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Yeni bölümde sonunda içimize sular serpildi. Hande hak ettiği cezayı bulacak inşallah. Ayşe her ne kadar dedesinin evinde kalsa da oradan biri Ayşe'ye yardım etmek isteyecektir. Ayşe elbet Ferit'in haklı olduğunu farkına varacak. Ama umarız Ferit vazgeçmiş olmasın. Çünkü her şeye rağmen Ayşe'yi koruyor ve seviyor. Bir daha Ayşe ile arasında düşmanlık artacak. Şahin Dede ve Azade Hanım, yani iki güçlü isim karşı karşıya gelecek. Azade Hanım Ferit'in onlar uğraştığını görünce seni korumak için Şahin Dede'nin karşısında olacaktır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.